iki bin on üç, iki bin on dört ve iki bin on beş Nevrozları Türkiye, Kürdistan ve Ortadoğu coğrafyasının neredeyse tamamında siyasi domino etkisi yaratacak açıklamalara Sayın Öcalan'ın barış mesajlarıyla, çözüm süreci mesajlarıyla, ateşkes mesajlarıyla birlikte domino etkisi yaratan ciddi siyasal nevrozlara dönüşmüştü. Ve son üç yıl yirmi bir Mart Diyarbakır Newroz Meydanı'nda okunan Sayın Öcalan'ın mesajları, mektupları Türkiye halkları açısından, Kürt halkı açısından ve Orta Doğu'da savaşın bitmesi için barışı arzulayan, çaba sarf eden herkes açısından yeni bir umut yaratmıştı. Son üç Nevroz'u o coşkuyla karşıladık. Barış umuduyla, barışın her Nevroz'da biraz daha yakınlaştığı ve yakınlaşacağı umuduyla, heyecanıyla karşıladık. Ve dünyanın her yerinden o tarihi anlara tanıklık etmek isteyen milyonlarca insan Diyarbakır'a Newroz Meydanı'na akmıştı ve gerçekten de hep birlikte bir tarihe tanıklık etmiştik. Ne yazık ki bütün o süreçler doğru değerlendirilemedi, iyi değerlendirilemedi, hakkı verilemedi bütün o mesajların ve bugün iki bin on altı Nevroz'unu kanın aktığı, ateşkesin bozulduğu, çözüm sürecinin bittiği ve barış masasının devrildiği bir dönemde karşılıyoruz. Eğer ki geçen yıllar iyi değerlendirilmiş olsaydı, bugün eminim ki bambaşka bir Türkiye'ye, bambaşka bir Orta Doğu'ya hep birlikte adım atmış olacaktık. Bugün cenazeleri saymak, ölümlerin bilançosunu tutmak ve her gün Türkiye'nin her yerinde Kürdüyle, Türküyle insanlarımızın cenazesini kaldırmak yerine eminim ki bütün bu cennet gibi toprakları, bütün bu cennet gibi ülkemizi barış adası haline getirmiş olacaktık. Maalesef değerlendirilemedi. Hükümet halen o günlerin hesabını neden adım atılmadığı, neden gereği yapılmadığı konusunda öz eleştirel yaklaşmak yerine halen kendisi dışında herkesi suçlayarak ve herkese düşmanlık bakış açısıyla saldırarak yeni bir süreci sürdürmektedir. Eğer hükümet birazcık cesaretli davranmış olsa, gerçekten Türkiye'yi düşünse, Türkiye'de yaşayan yurttaşları ve halkları Kürdüyle, Türküyle bir arada tutacak Özgür bir geleceği düşünse ve buna inanmış olsaydı iki bin on altı Newroz'u tam bir barış halayı ve belki de Kürt sorununun çözüldüğü, yeni anayasanın belki de müjdelendiği bir Newroz'a dönüşecekti. Bunu engelleyen hükümetin kendi programını Türkiye'ye dayatan tutumudur. Bunun net bilinmesi lazım. İnsanların, halkımızın ihtiyacı değil, A K P'nin ihtiyacı, sarayın ihtiyacı çerçevesinde hareket edilmiştir. Oysa ki asıl olan şey kişilerin ve kurumların ya da partilerin gerektiğinde halkın çıkarları uğruna feda edilmesidir. Ahlaki tutum budur. Ama maalesef A K P bırakın kendi çıkarlarını feda etmeyi, ülkenin çıkarlarını feda ederek bütün Türkiye'nin geleceğini ipotek altına almış ve sırf kendi ideolojik programlarını uygulamak için maalesef ki bugün Türkiye'yi tam bir içeride ve dışarıda savaş cehenneminin içine düşürmüştür. Bütün bu tablo içerisinde yakılan cenazeler, yakılıp sürüklenen cenazeler, çıplak teşhir edilen cenazeler ve Türkiye'nin her yerinde yükselen feryatlar, cenaze törenleri. Bütün bu tablo içerisinde işte Newroz yeni bir umut olarak kapımıza dayanmış durumda. Bizler Newroz'u bir taziye havası, bir yas havasıyla karşılamayacağız. Newroz'un tarihselliğine uygun, tıpkı Kawa'nın yaptığı gibi zalim Dehak'ın yenildiği günün heyecanıyla Kawa'nın çocukları olarak bizler bugün Newroz'u aynı heyecanla, büyük bir coşku ve kitlesellikle karşılayacağız. Newroz taziye değil, Newroz yeni bir yaşama adım atmanın umududur. Yeni bir özgürlük yolunu açmanın umududur ve her şeyden önce zalimlere karşı tam da direnişin sembolüdür. Biz bu yıl bu nedenle Newroz'u direnerek kazanacağız şiarıyla karşılıyoruz. Türkiye'nin seksen iki ayrı merkezinde Newroz kutlamaları hazırlıklarımız var. Bütün arkadaşlarımız şu ana kadar başvurularını yaptılar. İzinli Tertip Komitesi tarafından talep edilen ve önceden belirlenen, bugüne kadar da kutlama yaptığımız meydanlarda Newroz kutlamaları için başvuru yapıldı. Şu ana kadar herhangi bir sorun yaşanmış değil. Umut ediyorum ki her yıl olduğu gibi yine disiplinli ve Tertip Komitesi'ne verilen izin çerçevesinde bir Newroz'u karşılayacağız. Beklentimiz budur. Valiliklerin ve hükümetin özellikle bu yıl Nevrozların belirtilen meydanlarda izinli kutlanması çerçevesinde bir duyarlılık göstermelerini temenni ediyoruz. Bütün halkımız da bu yılki Nevroz'da en büyük kitleselliğe, En büyük kalabalıklara ve en coşkulu kalabalıklara ulaşmanın heyecanıyla Newroz'a yaklaşmalıdır. Her yerde Newroz çalışmaları mahalle mahalle, ev ev hummalı bir şekilde adeta düğüne gider gibi, adeta bayrama gider gibi, büyük bir direniş meydanına akar gibi her yerde insanlarımız o ruhla, o coşkuyla Newroz'a hazırlanmalıdır. Bütün yitirdiklerimizin hayali, özlemi Newroz'un bize müjdelediği özgürlük olduğuna göre biz o gün o meydanda taziyemizi değil, özgürlük halaylarımızı gökyüzüne haykıracağız. Elbette ki öncelikle Diyarbakır'da, Amed'de kutlanan Newroz, merkezi Newroz olarak ayın yirmi birinde kutlanacak ve hazırlıklar bu çerçevede yürütülecek. Ama bu yıl özellikle Cizre ve Silopi'ye yapılan yıkım, katliamlar ve oraya dayatılan insansızlaştırma yaklaşımına karşı son Newroz kutlamamızı ayın yirmi ikisinde tek bir yerde Cizre'de gerçekleştireceğiz. Program ayın on yedisinde başlayacak ve beş gün boyunca son günde Cizre'de olacak şekilde toplam altı gün Newroz kutlamaları gerçekleştirilecek. Öncelikle günlere yayılmasının özel bir nedeni program hazırlığı ve sanatçıların, konuşmacıların çok sayıda miting birkaç güne sıkıştırılamadığı için mecburen on yedisi yirmi ikisi arasında bir e, program e, gerçekleştirilecek. Bir de her kentin veya her e, ilçenin e, işin doğrusu programını e, iki gün içerisinde hazırlamak da mümkün değil. Bu aynı zamanda e, hepimizin işini kolaylaştıran, e, valiliklerin de işini kolaylaştıran bir e, programdır. E, günlere yayılmış olması hepimiz açısından daha e, kolay bir Newroz karşılamayı sağlıyor. Yurt içinden ve yurt dışından çok sayıda şahsiyet, kurum, sanatçı, diplomatik misyon temsilcisi, siyasi parti temsilcisi, aydın yazar Nevrozlara davet edildi. Biz bütün Nevrozlarımızda bütün dostlarımızı ulusal ve uluslararası düzeyde bütün dostlarımızı aramızda görmek istiyoruz. Özellikle Rojhilat, Rojava ve Başûr'dan bütün siyasi partiler ve temsilcileri davet edildiler. Türkiye'deki demokratik bütün kurumların, siyasi partilerin temsilcileri Nevroz'a davet edildiler. Davetiye ulaşmayan ama Nevroz'un ruhuna inanan biz herkesi buradan bütün kurumlar adına davet etmek istiyoruz. Bütün Nevrozlar'da dostlarımızı görmek istiyoruz ama tarihi Amed Nevroz'una bir kez daha çok büyük uluslararası düzeyde bir katılım bekliyor ve bunun hazırlığını yürütüyoruz. Umut ediyorum ki son üç yıldır yakalanan Ve Türkiye'deki herkesin heyecanlanmasına ve Newroz'u dört gözle beklemesine vesile olan çözüm ve barış adına ortaya konulan çizgiyi bu yılki iki bin on altı Newroz'u yakalayacaktır. Bu Newroz'a yaklaşım ve katılımla ancak mümkündür.